Ya adam hala ilkokul çocuğuyla konuşur gibi konuşuyor. Hem de o gerizekalı Nil'in yanında. Pederi var ya hiç affetmeyeceğim moruk.
Ya tamam be oğlum.
Ne oluyor lan?
Anlamadım ki ne oluyor orada? Aa, kaza falan mı oldu acaba? Çek şuraya çek.
Ambulans gerekiyor ya. Ya sen nasıl bir insansın ya? Nasıl çarparsın benim kocama ya?
Ya araba yolunda ne işin var bisikletle ya?
Bak hala konuşuyor.
Hayırdır ne oluyor ya?
Ama şu araba kaza yapmış. Virajı alamamış, bisikletle bana vurup aşağı yuvarlamış.
Bir dakika bir çekilin.
Ne oldu ya?
Ya, ya, ya.
Ambulans aradınız mı?
Ambulansı da çağırdık, itfaiyeyi de çağırdık.
Mahvoldu arabanın boyası ya. Para da gitti.
Nasıl bir adamsın sen? Ne iğrenç bir adamsın ya.
Ya bu arabanın bir boyası kaç para biliyor musun sen ha?
Bak hala konuşuyor.
Benim bir hatam var burada. Sen karışma.
Bana bak seni var ya.
Tamam. Uza işte kadının canı yanmış hadi. Ya hadi oğlum hadi.
Yardım çağırın lütfen, yardım bir şey çağır.
Ya kızım ne işimiz var şimdi ta oralarda? Ben o kadar uzatamam yemek arasını.
Ya benim arkadaşım kırk yılda bir terfi almış. Ne yapacağız? Hamburger mi yiyeceğiz böyle? Bak ne güzel hava işte. Gidelim yiyelim. Zaten hep buralarda yiyoruz.
Ya şu şirket arabasını özel işlerin için kullanma diye kaç defa söylüyorum sana Çisil. Vallahi başına iş alacaksın ha. Çek kenara da taksiyle devam edelim.
Sen üzerine vazife olmayan şeylere karışma bir kere. Ben müşteriye gittim derim, bir şey derim. Hiçbir şey olmaz. Bakayım. Ay bazen gerçekten çok itici oluyorsun.
İtici mi? Sen de mi Çisil ya? Sabahtan beri Demir de itici aşağı, itici yukarı.
Ay sen Demir'le mi görüştün?
Ha.
Ee?
Yıllardır gelmez gelmez bugün geleceği tuttu beyefendinin. Bir de Hakkı Bey yokken ofisi o yönetecekmiş. Bak bak bak. <laughs> Ha, aklınca.
Allah Allah, Allah Allah. Olaylara bak ya. Ee, başka ne oldu? Ay arda arda bombalar patlamış. Hiçbirini söylemiyorsun ya.
Bir şey yok işte. Göreceğiz yani. İnatlaşıyor benimle.
Ay Allah. Biz başımıza niye geldi? Niye geldi?
İnşallah yaşıyordur lan.
Ne olur, ne olur kocamı kurtarın.
Merak etmeyin kurtaracağız.
Allah bu bizim başımıza niye geldi?
Elleri kırılsaymış da beni staja kabul etmeseymiş. Bak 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 laflara bak.
Yani sen bildiğinden beri sürekli Demir'den bahsediyorsun. Yoksa ondan hoşlanıyor musun ha?
Kim?
Sen.
Kimden?
Demir'den.
Ben mi?
Evet.
Ne alakası var canım? Nefret ediyorum ondan hatta.
Hmm, işte büyük aşklar nefretle başlar kızım. Büyük aşklar nefretle başlar.
Çisil yapma şöyle şeyler. Bak gerçekten zaten sinirim tepemde. Ne, sinir oluyorum ya adama. Ya ben sana ne anlatıyorum, sen ne anlıyorsun? Çisil aynalara bakıyor musun hiç?
Evet bakıyorum. Saçımda bir şey mi var? Ha? Havalı değil mi? Değil, değil mi?
Neco tamam.
Tamam kankacığım tamam, dikkat et ne olur be, ne olur be Demir.
Neco.
Ee abi ne yapacağız?
Adamı yukarı çekmemiz lazım. Kafasını kötü vurmuş. Durumu acil.
Tamam Demir abi, ben işaretini bekliyorum.
Vallahi Demir aslında yakışıklı çocuk. Atletik, dinamik, canlı, heyecanlı hem de zengin.
Kendini beğenmiş, ukala, kaba bir zonta. Babası bile itelemiş. Boş gezenin boş kalfası.
Yok yok. Bu kadar didişmek hayra alamet değil ben diyeyim.
Kariyerimin en önemli haberini aldığım gün. Nereden çıktı geldi karşıma bilmem ki.
Ama çiftler böyle aynı ofiste çalışmamalı biliyor musun? Yani sonradan sorun oluyor. Yani birbirlerini özlemiyorlar falan, sıkıntı.
Daima bir aşağılama, ukala ukala konuşmalar, yukarıdan bakmalar, dalga geçmeler, taklidimi yapmalar falan. Sen kimsin be? Sen kimsin? Ha? Nereden çıktın geldin karşıma? Ha? Çıktı gitti dedik yine kurtulamadık.
Yani senin de evlilik yaşın artık geldi be Nil. Ha? Senin için de evlilik yolundaki son tren olabilir yani, söyleyeyim.
Sen ne, ne diyorsun ya?
Ama önce senin bu imaj olayını falan biraz halletmemiz lazım. Bu ne böyle ya? Bu gözlük böyle bu patates, bu çöp, bunu at artık. Bu ne ya? Hayır yani anlamıyorum. O saçını da öyle arkadaş şey gibi bağlamış, sanki annem bağlamış gibi.
Annem topluyor zaten. Ne, ne var be benim saçımda başımda? Gayet güzel işte. Daha ne olacak?
Olmamış. Onları bir saçlarını açacaksın, şöyle savuracaksın, oradan oraya bir havalandıracaksın ya. Bir şey yapacaksın. Aa, olmaz. Gömleği falan da çıkar. Çok işimiz var bizim seninle ya. Çok işimiz var. Aa.
Bırak Allah aşkına ya. Gayet güzel işte böyle. Daha ne olacak?
Orada ne var öyle ya? Kavga mı? Kadınla erkek kavga ediyor sanki. <laughs> Baksana şurada.
Çek bakayım kenara. Çek. Ay. Adam kadın üstüne yürüyor resmen. Çek. Dur şurada dur.
Vallahi ben hiç anlamam tamam mı? Bu arabanın boyanısının parasını ben alırım söke söke. Farı da alırım, hiç affetmem lan.
Bak ya, dua et kocama bir şey olmasın, seni mahvederim. Araban da bassın, sen de bat. Aşağılık rezil.
Lan sen ne diyorsun? Ne biçim konuşuyorsun lan? Kime aşağılık diyorsun sen?
Bana bak be, ne, ne konuşuyorum? Ne konuşuyorum ya?
Sakin olun beyefendi lütfen. Lütfen yapmayın.
Hem suçlu hem güçlü.
Yapmayın. Ne oluyor burada?
Yeter artık ya.
Ya sus be!
Aşağılık rezil.
Bak beni sinirlendirme, hakaret ediyor ya, duymuyor musun?
Hanımefendi sakin olun. Lütfen sakin olun.
Terbiyesiz sensin.
Bir dakika. Önce bir yaralı kurtarılsın hayırlısıyla. Şu an konuşulacak meseleler değil bunlar. Lütfen yapmayın.
Ablacığım benim bir hatam yok ablacığım. Kafana göre araba yolunda bisiklete binebilir misin ha?
Bisiklet bir taşıttır. Diğer taşıtlarla aynı haklara sahiptir. Hatta bisiklet ve motosikletlere diğer taşıtlar öncelik vermek zorundadır. Bunu bilmiyor musunuz?
Peki kardeşim madem taşıt bisiklet ne işi var ters istikamette benim şeridimde ne işi var ha? Sabah...
Bir dakika, bir dakika.
Ha?
altı yedi metre fren izi var. Bu ne demek oluyor? Ha? Süratli misiniz?
Neco, biz tamamız, çek yukarı. Her bir buçuk metrede bir pozisyon alacağız.
E tamam kankacığım hazırım ben.
Neco ne oldu oğlum, çeksene.
Demir vinçte sorun var hemen tamir edeceğim abi.
Hadi çabuk, adamı kaybediyoruz hadi.
Ben arabulucuyum. Bakın beyefendi bu benim kartım. Adım Nil Karay. Buyurun. Beni istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Bakın önce bir yaralı kurtarılsın hayırlısıyla, yazık günah adama. Ondan sonra bu meseleler mahkemeye intikal etmeden tatlıya bağlarız, tamam mı? Maksat her iki tarafta uzun uzadıya mağdur olmasın. Ama şimdi lütfen kavga etmeyin. Sakin bir şekilde bu konuyu çözelim. Tamam mı? Açılın bir. Açılın lütfen kenara. Uzaklaşın lütfen. Açın şu yolu. Bir ferahlatın burayı.
Ne, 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 ne?
Duyarlı olalım. Ne, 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 ne?
Hemen bakma, hemen bakma. Şuraya doğru bak, şuraya doğru bak, şuraya doğru bak.
Nereye?
Bu Demir'in kankası değil mi kızım?
Çok benziyor ama değil. O değil, o değil.
Ben unutmam, ben asla unutmam. O. Demek ki o buradaysa Demir de burada.
Oh, Necmi vallahi o. O. Hakikaten o. Aşağıdaki Demir mi?
Neco, adamı kaybediyoruz oğlum. Acil bir şekilde hastaneye yetiştirmemiz lazım hadi.
Gel bir merhaba diyelim.
Tamam dur dur. O.
Merhaba Necmi Bey, kolay gelsin.
Merhaba küçük hanım da siz benim adımı nereden biliyorsunuz ya?
Ee, ben Nil'in yakın arkadaşıyım.
Hoppa! Sizin ne işiniz var burada?
Biz kazayı görünce durduk.
Çisil.
Ben bir bakayım olaya.
Ambulans var mı? Ambulans çağırdınız mı?
Neco, oğlum sıfırdan vinç mi imal ediyorsun? Adam kötü diyorum, çeksene hadi.
He?
Neco.
He. Demir şeyde. Kobra'dan Alfa'ya.
Ne oluyor ya? Hat, hatlar mı karıştı? Necmi.
Kobra'dan Alfa'ya.
Lan şimdi kobrayı çeksene yukarı. Ne kobrası? Hadi be.
Kobra hazır. Ee, Kobra hazır Alfa çekeyim. Çek, çekiyorum yukarı.
Çabuk.
Tamam.
Ah, ah, ah. Lan yavaş. Ah, ah yavaş Neco. Ah. Neco var ya bir yukarı çıkayım göstereceğim sana.
İşinize pek hakim bir havanız var doğrusu.
He?
İşinize pek hakim bir havanız var doğrusu.
Ha, he. Sağ ol, sağ olun.
Çok güzel çekiyorsunuz.
Ulan Neco. Ayarsız Neco.
Çıktı.
Hı? Ha. Al al al. Yavaş yavaş. Yavaş. Çevir el kalın. Boynunu sarsmayın. Boynunu tutun. Tut. Yavaş.
Tamam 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 sakin olun.
Ne olur kurtarın onu.
Yok bir şey yok.
Bizim iki tane çocuğumuz var lütfen.
Tamam. Çisil, Çisil. Sen hanımefendiyi sakinleştir.
Yavaş.
Gel abi.
Yavaş. Dur. Sarsma. Yavaş koyun yere.
Yaşıyor mu? He?
Yavaş boynunu, boynunu yavaş yere koy. Yavaş. Ya sen nereden çıktın? Babam mı gönderdi beni takip et diye?
Ne münasebet, niye babanız göndersin?
Tamam ablacığım.
Tamam, tamam. İyi mi o?
Ya bir dur. Ne yaptı? Dikilme tepemde, yardım et. Kaldır şu ayakları.
Tamam bağırmayın bana, ne yapayım?
Kaldır ayaklarını kaldır.
Tamam tamam.
Durmuş galiba.
Oğlum.
Ne?
Ne yapıyorsun öyle, adam bırakılır mı yere ya?
Tamam tamam, ne yapayım, korkarım ben ölüden.
Geç şu başına geç. Gel buraya buraya. Bak, buraya gel. Bana bak, kalp masajı yapacağım, sen de üfleyeceksin tamam mı? Burnunu kapatmayı unutma.
Tamam.
Bir, iki ve beş.
Dur bir filmde görmüştüm.
Üfle, kendi burnunu değil mi? Adamın burnunu kapayacaksın. Bir daha. Bir ve
Tamam bilmiyorum ki. Bunu ben yapsam, bunu sen yapsan.
üfle!
Üfle hadi üfle.
Tamam tamam yapıyoruz işte.
Hadi. Bana bak, adam gibi üflersen adam yaşayacak. Bir ve iki ve üç ve dört ve beş. Üfle.
Yaşıyor, yaşıyor. Başardık Demir, başardık.
İyi aferin. Hadi. Tövbe yarabbim.